Bu sorumuz felsefi sorularla ilgili bir soru. Bize sorulan şey buna göre aşağıdakilerden hangisi felsefenin sorduğu sorulardan biri değildir? Felsefe, varlık, bilgi, bilim, siyaset, ahlak, sanat, din gibi konularda farklı bakış açılarıyla inceleme yapmakta, felsefe yapmakta, sorular sormaktadır. Bakalım hangisi sorduğu sorulardan biri değildir? A şıkkıyla başlıyorum. Bir toplumsal kurumdaki değişme diğer kurumları etkiler mi? Toplumdaki değişme ve dönüşümü inceleyen alan felsefe midir? Hayır hocam, sosyolojinin kendisidir. Dolayısıyla cevap net olarak A şıkkıdır. Diğer şıklara da bakalım. Bilginin kaynağı nedir sorusu felsefenin sorusudur. Hatta bilgi felsefesinin sorusudur. Evrenin ilk ana maddesi nedir sorusu varlık felsefesinin sorusudur. İnsan mutluluğa ulaşabilir mi sorusu ahlak felsefesinin sorusudur. Estetik yargılar evrensel mi sorusu sanat felsefesinin bir sorusudur. Ama A şıkkındaki toplumsal kurumdaki değişme sosyolojinin bir konusudur. Sosyolojinin bir sorusudur. Cevabımız A şıkkıdır. Bu sorumuzda parçada geçen bir kavram var. Hangi kavram hocam? Bilgelik kavramı var. Bu bilgelik için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Parçamıza bir bakalım. Hakikatte ancak ve yalnız Tanrı'dır ki o tam olarak nedir? Bir bilgedir. Yani her şeyin hakikati hakkında tam bir bilgisi vardır. Denilebilir ki insanlar da daha önemli hakikatler hakkında az ya da çok bilgi sahibi oldukları ölçüde az ya da çok bilgelik sahibidir. Yani bizler bilge olabilmek için neyi bilmemiz gerekiyor? Hakikati az ya da çok bilmemiz gerekiyor. Şimdi bakalım, bilgelik için pratik fayda sağladığından bahsediyor muyuz? Pratik hayattaki bir faydasından bahsettik mi? Hayır hocam. Peki erdemli bir yaşamın aracı olduğundan bahsettik mi? Hayır hocam. Peki hikmet kavramına karşılık geldiğini söyleyebilir miyiz? Evet hocam. Nereden söyleyebiliriz? Hakikat kavramından söyleyebiliriz. Hakikat kavramı, yani doğrunun kendisini bilen kişiler kimdir? Hikmet sahibi kişilerdir. Hikmet sahibi kişiler kimdir? Bilgelerdir. O halde aradığım cevap da C şıkkıdır. Bu sorumuzda filozof olmanın ölçütü sorulmuş. Bakalım parçada filozof olmanın ölçütü neymiş hocam? Gerçek filozofun gözleri hep açık olmalı. Hiç beyaz karga görmemiş olsak da aramayı sürdürmeliyiz. Günün birinde şüpheci biri bile daha önce inandığı bir bilgiyi kabul etmek zorunda kalabilir. Bu olasılığın kapısını açık tutmasam dogmatik biri olurdum. Böylece gerçek bir filozof olamazdım. Gerçek filozof kimdir? Şüpheci olandır. Her zaman olasılıklı bir kapı bırakandır. Her zaman araştırandır. Gerçekte görmese bile merak edendir. Arkasından koşandır hocam. Şimdi bakalım A şıkkı Tutarlı düşünceler öne sürmeden bahsettik mi hiç? Hayır hocam. Var olanı açıklama? Hayır hocam. Toplumsal değerden hiç bahsettik mi? Hayır hocam. Aklı etkili kullanmaktan bahsettik mi? Hiç akıl var mıydı? Hayır hocam. Peki yeni fikirlere açık olma, şüpheci olma, arama var mıydı? Vardı. O halde cevap E şıkkıdır. Bu sorumuzda verilen bir parça var. Parçaya dayanarak felsefe için aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Parçaya bir bakalım. Hikmet bütün olup bitenlerin esasını yani hakikati bilmektir. Felsefe ise böyle bir iddiada değildir. Yani felsefe her şeyi bildiğini iddia etmez hocam. O hikmete ulaşma anlamında değil, onu sevme, ona hasret duyma, ona yönelme anlamında bilgidir. Yani felsefe dediğimiz şey yolda olmaktır, aramaktır, peşinden koşmaktır hocam. Şimdi neyi söyleyemeyiz? Bakalım gerçeğin arayışında mıdır felsefe? Evet hocam. Kesin bilgilere varılamaz mı? Kesinlik yoktur felsefede. Evet hocam. Peki tutarlı mıdır? Evet. Peki mutlak sonuçlara ulaşır mı? Kesin midir? Değildir hocam. Felsefe yolda olmak olduğuna göre her şeyin bilgisine sahip değildir. Her şeyin bilgisine sahip olan şey nedir? Hikmetin kendisidir. Peki bir son ve bir bitmişlik yok mudur? Yoktur hocam. Peki merak ve hayretle konulara yaklaşır mı? Yaklaşır hocam. Cevap C şıkkıdır. Bu sorumuzda bir parça verilmiş her zamanki gibi ve diyor ki bu parçadan aşağıdakilerden hangisi felsefenin amacını belirtir demiş. Parçaya bakalım hocam. Gerçek bilgi yalnızca herkes tarafından bilinen olgularda bulunmaz. Yani görünen sadece gerçek olmayabilir. O gerçeğin arkasına bakmak gerekir ki bu da felsefenin işidir. Devam edelim. Onların neden şu an olduklarından farklı olmadıklarını, varoluş neden ve kaynaklarını da bilmek gerekir. Felsefe bilginin bu tür tüm kaynaklarını ortaya koyma amacındadır. Şimdi şıklara bakıyorum. A şıkkı akıl ve mantık ilkelerini sorgulamak felsefenin amacı mıdır? Değerli arkadaşım çok güzel söylemiş. Akıl ve mantık felsefede vardır. İnkar edilemez. Ama burada bahsedilen amaç bu değildir. Ele gitsin. İnsanlığı mutluluğa eriştirmek, mutluluğun mesi yoktu ya, ele gitsin. Varlıkların özüne ait bilgiyi aramak, görünenin arkasındaki nedeni, kaynağı bilmek arayacağımız cevaptır ve cevap net olarak C şıkkıdır. Bu sorumuzda felsefenin niteliği sorulmuş ve diyor ki parçada felsefenin hangi niteliği üzerinde durulmaktadır? Bakalım. Felsefe okuması ve anlaşılması zor bir alandır. Günlük yaşamda pratik bir faydasından söz edilemez. Felsefe daha çok yaşamın amacı nedir, nasıl yaşanılmalıdır gibi sorularla ilgilenir. Bunlara kesin yanıtlar bulmak için değil, sadece üzerinde düşünmek ve tartışmak için ilgilenir hocam. Şimdi hangi niteliğine vurgu yapılmıştır?
Evrenin oluşumuyla ilgili her türlü bilgiyi sorguladığından bahsedebilir miyiz? Sorgulayıcı olduğunu biliyoruz. Evrenin genelini konu aldığını da biliyoruz ama parçadan bunu maalesef çıkaramayız. Peki insanın düşünme yetilerini kullanarak sorulara cevap arama etkinliği olarak tanımlayabilir miyiz? Hah, işte bu tanımlayabiliriz. Nereden çıkarıyorsunuz? Bakın şuradan. Soruları sorduk mu? Evet. Bu yanıtları bulmak için değil diyor. Sadece üzerinde düşünmek ve tartışmak. Yani insanın düşünme yetilerini kullanarak sorulara cevap arama etkinliğidir. Ama bu öznel bir etkinlik olduğunu tekrar tekrar söyleyelim ve diğer şıklara da bakalım. Sorgulama yaparken aklın ve bilimin hiç bilimden bahsettik mi? Hayır hocam. Peki cevap aradığı konuların birbirine çelişebilmesi zaten bunu felsefe yapmaz hocam. Yani felsefe olamaz bu. Peki cevabını aradığı soruların pek çok alan ve konuyla mutlaka ilgili olmalıdır. Mutlaka pek çok alanı kapsamalıdır dedik mi? Demedik. O yüzden cevap B şıkkıdır. Bu sorumuz Karl Jaspers'la ilgili bir soru. Bu soru bu düşünürümüzün bu yaklaşımında temel aldığı görüşü sormuş. Bakalım Jaspers'ın temel aldığı görüş hangisidir? Jaspers'a göre felsefe var olanı göstermektir ve bu görme eylemi süreklilik içinde devam etmektedir. Şayet bir konuda son cevap bulmuşsa, bulunmuşsa bu artık felsefi çalışma değildir, bilimsel çalışmadır. Jaspers ne derdi hocam? Felsefe yolda olmaktır ve bu yol süreklilik arz etmektedir. Burada durduysa, bittiyse bu artık felsefe değildir. Nedir hocam? Bilimin kendisidir. Şimdi bakalım A şıkkı, felsefede kesinlik değil, doğrunun arayışında olmak, yolda olmak önemlidir. Zaten eğer kesinlik varsa o felsefe olmaz, o bilim olur dedik mi, yorumladık mı? Evet güzel arkadaşım. Peki felsefe toplumda, hiç toplumdan bahsettik mi? Hayır. Peki felsefe çelişkili yargıdan hiç bahsettik mi? Bu doğrudur bak. Şöyle felsefede çelişkili yargılara yer verilmez. Ama ne diyor? Parça diyor. Düşünürün bu düşüncesine bağlı kal diyor. Bağlı kaldığımızda çelişki yok, ele gitsin. Peki felsefe sistemli ve düzenli bir etkinlik midir? Evet. Peki burada var mı? Yok hocam. Felsefe bilimlerle ilişkisini kesmemelidir. Gerçekten de kesmemelidir. Bundan bahsedildi mi? Hayır. Cevap A şıkkıdır. Bu sorumuzda verilen bir parça var ve diyor ki parçaya dayanarak, burası çok önemli, parçanın dışına çıkmıyoruz. Parçaya dayanarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Bakıyoruz. Felsefe bazen insanın kendini tanıması, bazen de ayrılığı tanıma etkinliği olarak tanımlanmıştır.
Farabi'ye göre felsefe var olmaları bakımından varlıkların bilinmesidir. İbn Sina'ya göre felsefe nesnelerin hakikatlerini kavramaya çalışmaktır. Stoacılara göre felsefe insanın davranışlarını düzenleyen, yaşamına yön veren bir sanat olarak görülmüştür. Hegel ise felsefeyi genel olarak düşünce tarafından nesnelerin derin bir şekilde incelenmesi olarak tanımlamıştır. Bakın bir, iki, üç, dört, hatta bunları da alırsak beş ve altı farklı felsefe tanımı var. Bu da felsefenin öznel bir etkinlik olduğunu, felsefenin kişiden kişiye değiştiğini göstermektedir. Şimdi şıklara bakalım. Her çağda farklı bir felsefi görüş var. Burada çağlar arasında geçiş yaptık mı hocam? Yapmadık. O halde ele gitsin. Filozoflar içinde yaşadığı toplumun değer yargılarından etkilenir mi? Etkilenir. Peki değer yargılarından bahsettik mi burada? Hayır hocam. Filozoflar zamanla fikirlerini değiştirilebilir. Hangi filozofun fikirlerini değiştirdiğinden bahsettik? Bahsetmedik ama bu da doğru olabilir. Yalnız parçaya dayandığımızda böyle bir şey yok. Peki filozof sayısı kadar felsefe tanımı yapılabilir mi? Yapılabilir hocam. Cevap net olarak D şıkkıdır. Bu sorumuz Sokrates'le ilgili, Bilge Sokrates'le ilgili bir soru gelmiş ve diyor ki Sokrates'in bu sözlerine dayanarak bilgelik için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Sokrates bilgeliğin ne olduğunu ararken bir devlet adamıyla konuşur ve şu sonuca varır. Ben en azından bu adamdan daha bilgeyim. Çünkü o hiçbir şey bilmiyor ama bildiğini sanıyor. Ben ise ne biliyorum ne bildiğimi sanıyorum. Ne derdi Sokrates? Bildiğim tek bir şey varsa o da hiçbir şey bilmediğimdir. Yani diyor ki ben ne bildiğimi de biliyorum, ne bilmediğimi de biliyorum. Ama adamın kendisi cahil yahu. Adam bildiğini zannediyor ama bilgisizlik içerisinde. Bilgisinin sınırlarını, bilginin kendisini bilmiyor. Bilgiye sahip olduğumuzu düşünmek büyük bir cahilliktir. Çünkü biz hayatın öğrencisi olmak zorundayız. Neyi bilip neyi bilmediğimiz konusunda bir ayrıma gitmeliyiz. Şimdi bakalım, sürekli bir arayış içinde olmak bilgelik için söylenebilir mi? Aslında söylenebilir ama bu parçada başka bir şey var sanki. Bu bir kalsın. Bilgiyi yaşantısına uygulamak, böyle bir ayrıma gitmedik hocam. Peki bilginin sınırını bilmek gibi bir şey vurgulandı mı? Evet hocam, bilge neyi bildiğini ve neyi bilmediğini bilendir. Dolayısıyla cuk diye bu tanım ya da bu şey e, söylenebilir. Peki bildiğini doğru biçimde anlatabilmek? Hayır hocam. Bildiğini kendisine saklamak hiç değil. A şıkkını da bilginin sınırlarını bilmeyi gördüğümüze göre, bu şık daha anlaşılır olduğuna göre eleyebiliriz.
Bu sorumuzda parçada verilen bir görüş var. Bu görüşe dayanarak aşağıdakilerden hangisine ulaşabiliriz? Parçaya bir bakalım. Eğer bütün insanlar iyi durumda bulunsalardı, yoksulluk ve hastalık en düşük düzeye düşürülmüş olsaydı, değer verilecek bir toplum kurabilmek için yapılacak yine çok şey olurdu. Çünkü bugünkü dünyada bile zihnin değerleri en az bedenin değerleri kadar önemlidir. Felsefenin değeri yalnızca zihin değerleri arasında aranmalıdır. Felsefenin bir zaman savurganlığı olmadığına, yalnızca zihin değerlerine ilgisiz kalmayan insanlar inandırılabilir. Şimdi neye ulaşabiliriz? Felsefedeki sistematik düşüncenin yaygınlaşması gerekir. Böyle bir yaygınlaşmadan bahsettik mi? Hayır hocam. Peki felsefenin insanlar için önemi onun düşünce boyutuyla daha çok ilgili olmasındandır diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Hocam nereden diyebilirsin? Aha da buradan söyleyebiliriz. Ne demişti? Felsefenin değeri yalnızca zihnin değerleri arasında aramalıdır. B şıkkı da buna çok uygun bir şık olmuş. Peki C şıkkına bakalım. Felsefe yapmak ve bunun önemini anlatmak için özgür ortamların olması lazım mıdır? Lazımdır ama özgürlüğün özü burada yok, ele gitsin. Peki D şıkkındayız. Felsefenin akıl ilkelerinden uzak kalmaması gerekir mi? Gerekir. E akıldan bahsettik mi? Hayır hocam. Peki felsefi bilgilerin kesinliği ve doğruluğu kanıtlanmamaktadır. Bu doğru mudur? Doğrudur. Parçada var mı? Yok. Parçada net olarak B şıkkı var hocam. Bu sorumuzda verilen bir parça var. Parçaya bakarak savunulan görüşün ne olduğunu bulacağız. Parçamıza bir bakalım. Zengin bir ailenin kızıyla parası için değil sevgisi için evlenen bir genç böyle bir ailenin damatı olmanın olanaklarından da yararlanabilir ama amaç çıkar sağlamak değil. Amacı nedir? Sevdiği insanla beraber olmaktır. Gerçek bir bilim ve felsefe aşığı da pratik yararlar için değil, gerçeğin sınırlarına saf bir bilgi sevgisiyle yönelir. Ancak elde ettiği sonuçlar hayatını kolaylaştırıyorsa bundan da yararlanması onun bilgeliğinin değerini azaltmaz hocam. Yani biz felsefeye bir çıkar için, bir beklenti için, bir pratik fayda için yaklaşmıyoruz. Ama elde ettiğimiz bilgi de yaşamımızı kolaylaştırırsa bu da bizim yaptığımız araştırmanın, felsefenin değerini azaltmaz hocam. Şimdi şıklara bakalım. Filozoflar evrensel düşünceler üretebilir mi? Üretebilir ama buradan evrenselliği vurguladık mı? Hayır hocam, ele gitsin. Peki felsefe fayda amacı güderek yapılan bir etkinlik değildir. Aradığımız cevap bu olabilir mi? Kesinlikle olabilir. Peki devam edelim. Filozof evren ve yaşam hakkında bir takım öngörülerde bulunabilir mi? Bulunabilir ama bu parçada yok. Felsefeyle ilgilenenler yaşadıkları çevreye eleştirel bir tarzda bakarlar mı? Bakarlar. Peki eleştiri var mı parçada? Yok hocam.
Peki felsefe bilgi üstüne bilgi midir? Evet. Düşünce üzerine düşünce midir? Evet. Felsefe refleksif midir? Evet. Peki parçada var mı? Yok. O halde cevap B şıkkıdır. Bu sorumuzda verilen bir parça var. Parçaya bakacağız ve çıkarılabilecek olan sonucu hep birlikte göreceğiz. Bakalım şimdi, ruh var mıdır? İnsan için en yüce iyi nedir? Yaşamın amacı nedir? İdeal bir toplum düzeni ne olabilir? Tanrı var mıdır? Bütün bunlar felsefi sorulardır ve felsefi yöntemlerle yanıtlanabilir. Fakat bu soruların kolay yanıtlanabilir sorular olmadıkları açıktır. Belki de bazı felsefi soruların yanıtı hiçbir zaman bulunmayacaktır. Ama bazen sırf soru sormak bile belli bir yanıt bulmaktan daha önemlidir. Değerli arkadaşım, bilimde önemli olan sonucun kendisidir ama felsefede önemli olan sürecin kendisidir. O yüzden ne diyoruz? Felsefe yolda olmaktır, aramaktır, sorgulamaktır hocam. Şimdi şıklara bakabiliriz. A şıkkı, insanın düşüncesi olandan daha çok olması gerekene yönelir. Böyle bir ayrıma gittik mi? Gitmedik hocam. Peki felsefede sonuç değil süreç mi önemlidir? Kesinlikle evet diyorum ve cevabın beş şıkkını belirttikten sonra sorumuzu tamamlıyorum.